Dostlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün Y K S sonuçları bir açıklansa da gerçekten ben de kurtulsam, vallahi bıktım ya. Ne zaman açıklanır konusuna değinmek istedim. Ee, biliyorsunuz ki Y K S sonuçları resmi olarak yirmi iki Temmuz'da açıklanacağı söylendi. Peki sınav sonuçları erken açıklanır mı? Ya da erken açıklanırsa ne kadar erken açıklanır? Bunlara değinmek istedim. Çünkü anladığım kadarıyla Y K S öğrencileri tarafından merak ediliyor. E, haklısınız. Bir sınava girdiniz. E, kiminiz için bu sınav çok iyi geçti. Kiminiz için çok kötü geçti. E, belki bir özel ev tutmak istiyorsunuz. Belki özel yurtta kalmak istiyorsunuz. Ne bileyim, e, şu an belki aktif olarak yazın bir işte çalışıyorsunuz. Ona göre belki işten ayrılacaksınız. Planlarınızı ona göre yapacaksınız. Acaba benim işte hayalimdeki bölüm gelecek mi? Mezuna mı kalacağım? Ona göre bir çalışma temposu ayarlayacaksınız. Ve doğal olarak da sınav sonuçlarını merak ediyorsunuz. Gençler, sınav sonuçları e, benim kişisel tahminim. Ben bir iki gün erken açıklana bakın ama kesin demiyorum. Bu sadece benim tahminim. Sınav sonuçları bir iki gün erken açıklanabilir. Ee, ama genellikle Ö S Y M tam dediği tarihte açıklıyor. Hani çok fazla erken açıklandığını görem. Evet, açıklandı biliyorum. Geçen senelerde erken açıklandı. Ama genelde biraz daha nadir oluyor gençlere. Ö S Y M bu konularda birazcık şeydir, nasıl desem. Hani bir tarih söyler, o tarihin dışına çok çıkmıyor. Ee, benim tahminim hani bir iki gün erken açıklanabilir ama. Mesela yirmi Temmuz'da açıklanabilir. yirmi Temmuz'la e, ama yirmi Temmuz'a kadar, yani yirmi Temmuz'a kadar ben kesinlikle açıklanacağını düşünmüyorum. Şimdi böyle diyorum, on dokuzda açıklanıyormuş. Ben yirmi Temmuz'a kadar açıklanacağını düşünmüyorum dostlar. Çünkü şimdi e, biliyorsunuz ki bazı arkadaşlar şunu diyebilir. Ya hocam işte seçim sonuçları, milyonlarca insan oy kullanıyor. Sabah seçim sonuçlarını işte e, pardon ikindi bitiyor, akşama açıklamış oluyorlar. Evet, haklısınız. Ancak dostlar bunda şöyle bir şey var. Bu arada ben de erken açıklanması taraftarıyım. Hani burada gereksiz bu kadar öğrenciyi, genci bekletmenin bir mantığı yok. Yani adamın belki psikolojik sorunları var. Belki adam depresyonda. Belki ailevi sıkıntısı var. Bir an önce üniversiteye gitmek istiyor. Belki kaza-, bölüm kazandı mı, hayalimdeki bölüm geldi mi gelmedi mi? Ona göre bir plan yapacak. Ya boş yere bekletmenin bir manası yok. Ama dostlar şöyle bir şey var. Ee, yani ben de zamanda sizin gibi çok merak ediyordum. Ya işte seçim sonuçlarını hemen açıklıyorlar. Neden e, bu sonuçları bu kadar bekletiyorlar diye. Dostlar bunun temel sebebi şuymuş. Bunu bizzat işin içinde olan birine de sordum. Ö S Y M'de e, şeyde görevli. Dostlar bu kamera sistemleri şey pardon. E, şimdi hem sizin sınava girdiğiniz, ben çünkü bu sene T Y T'de görevliydim. E, binada görevliydim. E, bir tanesi lisede görevliydim. Her binaya ve binanın girişine, işte her sınıfa, sınav olan sınıfa, öğretmen öğretmenler odasında duruyordum. Ee, işte işin yoksa, Ö S Y M'de görevliysen, sınav görevlisiysen, e, eğer gözetmen değilsen, normal orada bir görevliysen öğretmenler odasında duruyorsun ve öğretmenler odasında da kamera vardı gençler. Ee, çünkü biliyorsunuz orada da e, birçok şey yasak. Bundan dolayı gençler e, o kameraların taranması, işte olası bir şüpheli durum var mı, kameraların taranması, e, Sınavların teker teker işte incelenmesi, orada e, örnek veriyorum. Bir biliyorsunuz ki mesela benim görevli olduğum bir okulda katta kızın biri bayılmıştı. Kızı alıp öğretmenler odasına götürmüştük mesela. E, sınavı iptal olmuştu bayıldığı için doğal olarak. Yani böyle olaylar olabiliyor. İşte onların tutanakları yazılıyor gençler. İşte şu saatte şu olay oldu. Onların incelenmesi, başka şeylerin incelenmesi vesaire derken süreç biraz uzayabiliyor ama haklısınız. Bence bu kadar uzamaması lazım. Dediğim gibi gençler, ben en yani ben en fazla yirmi Temmuz'a kadar, ben yirmi Temmuz'dan önce açıklanacağını düşünmüyorum. Yani hani on beş Temmuz, on altı Temmuz, on yedi Temmuz, on sekiz Temmuz, on dokuz Temmuz, bunlara ben pek ihtimal vermiyorum. Ben yirmi Temmuz'dan önce açıklanacağını düşünmüyorum dostlar. E, açıklanırsa en erken yirmi Temmuz'da açıklanır. yirmi, işte yirmi Temmuz'dan sonra teyakkuzda olun. Yani yirmi Temmuz, yirmi bir, zaten yirmi ikisinde açıklanacak. Genelde de Ö S Y M sınav sonuçlarını sabah ya da öğlene doğru açıklar gençler. Bilerek sabah açıklar ki sistem henüz daha çok yoğun olmadan bir an önce girip kurtulalım kafasındalar. Ya da işte biraz öğlene doğru açıklarlar ki işte öğrenciler hala uyuyordur falan, hemen açıklanalım site e, henüz böyle çok çökmemişken hemen biz yükleyiverelim, aradan çıkalım derler. E, muhtemelen sabaha ya da öğlene doğru açıklanır yirmi iki Temmuz'da da. Yani en geç yirmi iki Temmuz öğlene kadar açıklanmış olur dostlar. En erken de yirmi Temmuz'da açıklanır. E, bunun haricinde bu sene sınavla ilgili biliyorsunuz ki e, zorluk ve kolaylık düzeyiyle ilgili birçok arkadaşım merak ettiği konu olmuş. İşte hocam sınav sence nasıldı, zor muydu, kolay mıydı? Vallahi dostlar, ben sözele baktığımda sözeli zor gördüm. Bu sene sözel sıralamalarının olum, yani geçen seneye göre e, eğer hasbel kadar biraz net yaptıysanız, biraz doğru çıkardıysanız geçen seneye göre daha iyi netler geleceğini düşünüyorum. Onun haricinde işin sayısal tarafında da keza e, bu şekilde sonuçlanacağını düşünüyorum. Eşit ağırlıkla ilgili gençler çok net bir yorum yapamıyorum. Çünkü eşit ağırlık çok değişken. Eşit ağırlığa giren, giren öğrenci profili çok değişken. Çünkü eşit ağırlık çok garip bir alan. Sözelci öğrenci de eşit ağırlığa girebiliyor. Ee, yani eşit ağırlık çözebiliyor. Çok az da olsa. Sayısalcı da direkt zaten bakıyor ki sayısal zor, eşit ağırlığa kayıyor. Onun geçiş değişkenliği çok fazla olduğu için onunla ilgili yorum yapamıyorum. Dediğim gibi dostlar, bu sene sınavlar en erken yirmi Temmuz'da açıklanır. Ee, en geç de normal denildiği tarih yirmi iki Temmuz'da açıklanır. Ben erken açıklanacağını, e, bir iki gün erken açıklanabilir diye düşünüyorum. Ama kesin değil. Hani şimdi kesin yirmi iki yirmi Temmuz'da açıklanır dersem bu sefer açıklanmaz. Bana e, küfür kıyamet giydirmeyin. Bu şekilde dostlar, umarım sonuçlar beklediğiniz gibi gelir. Dediğim gibi hayatta hiçbir şey sizden daha değerli değil. Hepimizin farklı farklı sorunları var. İşte aile evinde bir an önce hocam sonucumu öğreneyim, bakalım kazandım mı kazanmadım mı onu öğrenmek istiyorum. İşte annem ayrı, babam ayrı, başka sorunlarım var, şuyu buyu. Dostum hepimizin sorunları var. Yani benim canlı yayınlarıma gelenler bilir. Hani anlattıklarım ya da Ekşi Sözlük hesabımı okuyanlar, okuyan bir iki arkadaş var, onlar bilir.
Ee, ya hayat hepimize çok zor. Hepimiz için çok zor. Ailevi durumlar, maddi, manevi, yani o kadar zor ki bazısına çok basit gelen şey senin için belki ulaşılmaz bir lükstür. Ama dediğim gibi şurada az kaldı sınav sonuçlarının açıklanmasına. Biraz daha dişini sık. Ee, bugün ayın dokuzu, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, bak parmak hesabımızı da yaptık. on üç gün kalmış. En geç on üç gün sonra, en erken de on bir gün sonra açıklanacak. Ee, umarım sonuçlar hepinizin istediğinden bile daha iyi olur. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar gençler. Kelime hatalarım olduysa, telaffuz hatalarım olduysa özür dilerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.